Arkadaşlar herkese merhaba. Kuşunuz ötmüyor, konuşmuyor veya mutsuzsa yüzde yüz garantili, yine altını çizerek söylüyorum, yüzde yüz konuşturacak formülü sizinle paylaşıyorum. Yapmanız gereken çok basit bir şey var. Videoyu sonuna kadar kuşunuza dinletmek. Geçeceğimiz videoyu sonuna kadar kuşunuza dinlettikten sonra ötmez, konuşmaz, herhangi bir tepki vermezse kanalı silerim. Bu kadar garanti konuşuyorum. Yapman gereken videoyu sonuna kadar kuşuna dinletmek. Bu kadar basit. Ve bunun hatırı için kanalıma abone olmayı unutma. Daha fazla muhabbet kuşları ve diğer kuşlar hakkında kesin sonuçlu videolar çekmemi istiyorsan, sana yardımcı olmamı istiyorsan, her türlü konuda, kuş hakkında her türlü konuda kanalıma abone olmayı unutma. Ve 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 kuşunuzun ötmesini, konuşmasını, mutlu olmasını istiyorsanız videoyu kesinlikle sonuna kadar kuşunuza dinletin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.